Herkese merhabalar. Uluslararası e, Siyonizmin ve küreselci sömürgecilerin İran halkına dayattığı mecusi Şia karışımı bir din haline getirdi. İran Ayetullah rejimi yeni bir yöne evrildi. Siyonist Ayetullahlar kendi iktidarlarını kaybetmemek için artık yüzlerindeki maskeyi düşürdüler ve e, Devlet Güvenlik Konseyi'ni İngilizlere emanet ettiler. Nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar, ben gazeteciyim. Çok net söyleyeyim, sıradan bir gazeteci de değilim. Ömrümün tamamı o bölgelerde geçti. Mesleki hayatımın neredeyse tamamı yüzde doksanı o bölgelerde geçti. Nasıl olur böyle açık açık? Hayır, maskeler düştü. Şimdi anlatacağım ve size söyleyeceğim. Şimdi Hamaney güvenlik kararı alma mekanizmasındaki temsilcilerini seçti. Devlet Güvenlik Konseyi bunu Hamaney seçer. Dini lider seçer. Cumhurbaşkanının hiçbir etkisi yoktur. Cumhurbaşkanı zaten İran'da şeydir, bir figürdür. O heyete kimler seçildi? Laricani Ulusal Güvenlik Konseyi'nde ve Hamaney'in temsilcisi oldu. Şemhani ve Ahmediyan ise Savunma Komitesi'nde Hamaney'i tem temsil edecek. Eski konsey görevlisi Celili var. Çok sert katil biri. Celili de görevini sürdürüyor. Ali Laricani çok enteresan bir adam. Ali Laricani hiç piyasada görünmeyen ama İran'daki bu işleri bilen ve İran üzerine çalışan, okumalar yapmayan, sadece çeviri kitaplar okuyorlar Türkiye'de. İran'da gidip sahada çalışmıyorlar. Laricani'nin, Ali Laricani'nin adı İran üst düzey devlet kademelerindeki adı şudur. İngilizler, İngiliz Ali. İngilizlerin adamı diyorlar ve e, Ağay Britani derler. Britanyalı abi derler. Yani İngiltere. İngiltere'nin adı e, İslam dünyasında Britanya derler. Şimdi Ali Laricani hiç görünmeyen ama on iki gün süren İran-İsrail çatapatında ilk kez kamuoyu karşısına çıktı. Ve nerede çıktı? Hamaney'in internet sitesinde. Yani e, evet, o devrim muhafızları gibi teröristlerin öldürülmesinden sonra demiştim ya, Hamaney bir tercih yapacak. Ya yok olacak ya da daha yumuşak adamları getirecek. Bu benim de düşünemediğim şeyi yaptı. Tuttu İngilizlerin adamını getirdi, konseyin başına koydu.
Düşün, İran'ın en üst devlet kurumu olan, en üst devlet güvenlik kurumu olan Ulusal Güvenlik Konseyi'nde Ali Laricani'nin kendisini temsil etme görevini veriyor. Ve bunu kendi resmi internet sitesinde yayınlıyor, basına da vermiyor. Ali Ekber Ahmediyan'ın önemli bir hükümet görevinin atanmasının ardından diye başlıyor, anlatıyor falan filan. Bakın bu atama İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın Laricani Ahmediyan'ın yerine Ulusal Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri olarak atadığı kararnamenin yayınlamasından iki gün sonra geldi. Dedik hayır, ben İngiliz'i senin kontrolüne vermem, İngiliz bana çalışsın dedi. Bu çok ciddi bir kavga bu. Yani İran'da Cumhurbaşkanı ne olduğu, yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de devlete karşı bir belediye başkanının gücü neyse İran'da da Cumhurbaşkanı'nın o e, Siyonist Molla oligarşisine kanuni olarak da gücü o kadar. Yani Laricani atanmasından iki gün önce dediğim gibi Ulusal Güvenlik Konseyi, Ulusal Güvenliğe bağlı küçük bir konsey olan ve savunma kapasiteleriyle askeri hazırlık durumunda e, odaklanan Yüksek Savunma Komitesi'nin üyesiydi. Hamaney bugün Devrim Muhafızları Ordusu'nun stratejik merkezinin komutanı olan Ahmediyan'ı Savunma Komitesi'ne kendisini temsil etmesi için atayan bir kararnamede imzaladı. Ahmediyan kim? Ahmediyan dediğim gibi o yumuşak adamlardan. Ayrıca eski e, Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Genel Sekreteri Ali Şemhani de komitede kendisini temsil edecek ikinci kişi olarak atadı. Bu Ali Şemhani kim? Çok net söyleyeyim ki sıfır kişilikli olan, Hamaney nefes al derse nefes alıp nefes bırak derse nefes bırakan biri. Şimdi bu üç temsilci atamasıyla birlikte sertlik yanlısı Said Celili, İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi'nde ikinci temsilci olarak kaldı. Tamam mı? Celil dedim ya, çok katil biridir bu adam. Bu artık ikinci role düştü. Hamaney dedi ki bak hem yumuşuyorum hem de İngilizlere teslimim. Benim iktidarıma dokunmayın dedi. Yani bu durum Celili'nin rakiplerinin onu görevden alınacağını ve sertlik yanlarının e, Celil'den daha sertlik yanlarının geleceği şeklinde İran medyası hep böyle yayın yapıyordu. Ben de ısrar mesela benden de görüş aldılar. E, Keyhan aldı, Tahran Havaya falan aldı. Yayınlamadılar mı? Dedim ki hayır. Hamaney aksine Celili'yi etkisizleştirecek, çok ılımlı kişiler getirecek dedim. Ki Keyhan liberal bir gazetedir. Bir de Hamaney'in gazetesi. <laughs> Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. İngiliz İran. İngilizler şimdi İran üzerinden bize komşu oldu. Bakacağız. Hoşça kalın.